Hepinize merhabalar. Bugün Brawl Stars oynuyorum ve Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Ben bundan önceki videoda Brawl Stars'tı ve ben o videodan sonra bayağı bir kastım. 9166 kupaya geldim. Şimdi burada da kasmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi en azından bir 9250 falan yapmaya çalışacağım ya da 9200. Bu ana hesabım. Söylemiştim zaten kupası bayağı fazla diye. Bir önceki video ikinci hesabımda çekmiştim. Evet. İkinci hesabımda çekmiştim ve şimdi ana hesabımdayım. Bütün karakterlerim 15 rütbe üstü olduğu için bir karakter seçmeye çalışıyorum. Yani çoğu karakterim. Şimdi Penny ile oynayabilirim. Tamam, Penny. Ben çift hesaplaşma oynayacağım. Savaş topunda kupam yüksek olduğu için bayağı pro kişiler geliyor ve yeniliyorum. Kupa kaybediyorum yani. Şimdi takım arkadaşımızı takip edelim. Hemen burada da iki tane var ama tamam. Bunu da aldık. Şimdi bu arada üçüncü olsam bile 0 kupa veriyor burada. Kupam yüksek olduğu için. Ama belki bir kupa falan da verebilir. Ara sıra fark etmiyor. Hop, hayır. Ne olur ya. Üçüncü, dördüncü olmaktan bıktım ya. Evet, dördüncü oldum. Eksi 2 verdi. 2 kupa düştük. Tamam, ben Penny oynayamıyormuşum. O zaman ben de Sprout'la oynayayım. Sprout çıktı bu arada bana. Birkaç gün önce yoktu Sprout. Şimdi bunu da alalım. Hemen aşağı gitmeyeceğim çünkü Nita dalıyor ama ben dalamam, ben Sprout'um. Hop. Şuraya bir ne atalım da. Hayır, hayır ya. Shelly de girdi. Ortalık karıştı bayağı bir.
Evet. Bir kupa düştük. Tamam, ben çift hesaplaşma da oynamayacağım. Şimdi savaş topuna girdim. Girmediğimi söylemiştim ama girdim mecburen. Güzel. Şu Daryl hariç diğerleri tamam. İlk golü attık galiba. Evet, ilk golü attık. Şimdi onların geliş yollarını kapatacağım. Ultim var. Genellikle buradan geliyorlar. Kapadım ama gelmişler bile. Ve ilk golümüzü yedik. Karşılık verdiler hemen. Şu taraftan geliyorlar. Neyse ki bizde de Daryl var da topu alıyor. Güzel. Orayı kapadım. Güzel. Mükemmel savunma. Şimdi atabiliriz. Poco hiçbir şey yapamaz bize. Ve gol. Güzel. İlk maçımızı aldık. Yani savaş topunda. İyi o zaman ben hep savaş topu oynayayım. Daha iyi. En azından kazanıyoruz. 9200 kupa olmak istiyorum. Artık. Şimdi Edgar aldı. Bu arada savaş topu da benim spikerlik yapasım geliyor ya. Hadi atarız ya. Canımız çok bizim. Onların canı az. Tabii bir Edgar kaleye giderse. Kaleye gitmeyi düşünüyor musun kardeş? Hadi. Daha önceden gitseydi belki atabilirdi. Canı çoktu. Burayı kapadım. Ama o tarafa gelmedi.
Hashtag I'm so.
Mermilerim yetişmiyor oralara. Ve durdu. Ya keşke ultisini kullanmadan Gale'ı ölseydi ya. Atabilemedik. Ya şu benim gıcığıma giriyor. Sprout'un içine girerlerse Sprout ateş edemiyor onlara. Uzaklaşmaya çalışıyorum. Onlar benim arkamdan geliyor. Öldüremiyorum. Bu çok kötü oluyor ya. Buraya atsa ve gol. Güzel. İlk golü attık. Hop hop hop, Gale öldü. En şey kötüleri şu. Ya yine duruyor ya. Hı.
Güzel. Hayır, öldüremem onu, öldüremem. Tamam. Aldım. Güzel. Gale ultisini oraya kullandı. Hop, Gale öldü. Aa, canım az. Ultim var. Bir ultiyle gol. Güzel. Sprout 12 rütbe oldu.
Hello.
Bu arada görevim var mı ona bakacağım. Görevim yok. 16 saat sonra gelecek. Tamam, böyle devam edelim. Sprout artık kupası yükseldikçe değiştireceğiz Sprout'u. Güzel.
I like trees.
Hayır, hareket et. Ha. Hop 1 2 ve 3 mü? Ve 3. Güzel.
Nature.
Neredeyse maçlarda hep bir golüm oluyor. Hadi. Nita'yı öldüremem ben ki. Ya yine durdu ya. Oh güzel be. Sonunda. Ama öldüm. El Primo hareket et.
Hello.
Hayır, tamam. Hop hop. Burada mouse sesim gelebilir. Yine. Ya ulti at ulti. Ya yanlış öldü.
Programming error.
Ne olur Edgar. Koruyun hadi. Güzel, ben geldim. Tamam. Atamazlar. Hop bir. Hop iki. Tamam. Nita öl.
Error.
El Primo atladı. Atabilir mi? Atamadı. Ya şu ayı bir peşimden gidebilirse. Da o tarafa atlayız. Ya ayı bir git ya. Ya kapa şurayı. Oh be. Ya ayı buraya da attı ya. Ya şunu öldürün bir.
Returning to dark.
İlk golü yedik. Bir gol atamadık ya. Sinir oldum.
Hello.
Primo'nun ultisi var ve atladı ve attı.
Atamadı. Ve atamadı. Gol yedik gibi. Yok, uzatmalara gidecek.
I like trees.
Ben kaledeyim. Tuttum. Hop. Şuraya bir. Hadi. Hop, buraya attım. Ah. Geliyorlar. Uzatmalar. Dikkat. Uzatmalar. Çok tehlikeli. Şurada ölürse. Güzel. Öl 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 öl. Tamam, öldü. Rita ölmüyor. Ya üstünden sekiyor toplarım ya. Hayır. Gerçi burada da duvar hiçbir işe yaramaz. Hop at. Attı ileri. Hareket et.
Time to dock.
El Primo nereye zıpladım ben? Edgar'ın da ooo güzel. Attık. Nasıl attık anlamadım. Göstermedi orayı. Neyse, en azından kazandık. Bir sevinemedim.
Nature.
Şimdi 9187 kupa olduk. Stu'ya çok az kaldı. Stu'yu alacağım, inanıyorum. Evet. Başladık. Takım arkadaşım Frank. Karşıda da Frank var. Ama ya benim hareket etmiyor ki ya.
Obstruction.
Yedik. O yemedik. Güzel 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 güzel. Koş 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 koş. Mükemmel oldu bu. Attım ileri. Güzel. Aa. Çok kötü. Benim hemen koşmam gerekiyor ve bunu kurtaramadım.
Nature. Hello.
Ya karşıda Frank ve El Primo çok sıkıntı yaratıyor ya. Ya karşıya da atmazsın be. Frank bana rahat bırakmıyor bu Frank ya. Yemedik. Mükemmel. Ama yiyeceğiz gibi. Çünkü Frank oradan oradan başladı. Oh, tamam. Herkes ulti atıyor ya. Sen de Frank hadi. Hop, onu dondurdu. Hadi. İlk maçımızı kaybettik galiba. Eksi 2 tabi. Sprout'un kupası yükseldi artık. Bundan sonra Rico'ya geçeceğim. Çünkü Rico'yu da bir 15 rütbe yapmak istiyorum. Hop hop. Güzel. Sen de yine hareket etmiyor. Al.
Cookie nereye gidiyorsun? Hop. Hop. Hayır hayır hayır, bana doğru geliyor. Öldüm.
Programming error.
Takım arkadaşım da ulti atmayı 3 saat bekledi. Üşendi galiba. Hop, ben de atayım şöyle. Tamam. Sessiz olmaya başladım. Odaklanıyorum çünkü. Ve ilk golü attık. Güzel. Bu arada video 13 dakika olmuş. Bir iki maç daha atar. Videoyu kapatırım. Şurada dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Cookie attı, güzel. Bu maçı da kazandık. Mükemmel.
Hello.
O zaman bir maç daha kazanıp 9200 kupa olup kapatalım. Hadi bu maçı da kazanalım ya. Arda arda kazanıyorum. Güzel.
Nature.
Şimdi burada karşıda da Sprout var. Ama benim eksi dezavantajım var. Klavyenin bazen hareket etmemesi. En kötü şey. Hayır yemedik yemedik, tamam. Hayır yedik. Yok yemedik. Takım arkadaşım. Şurayı kapat. Güzel. Oradan gelemez. Ama o taraftan gelecek. Frank bir ulti çaksa. Güzel çaktı. Onu da aldı. Hadi koşun ya. Atalım. Ve attık.
I like trees.
Güzel. Şimdi ben şuradan saldıracağım ama onlar o tarafta şey yapmıyor.
I like trees.
Surge ultisini kullandı. Topu alacağım, ben gideceğim. Frank donduruyor hepsini. Ama gidemeyeceğim. Sprout var.
Construction.
Sprout'un biraz yakınına. Güzel.
Nature.
Ultisini yanlış yere attı ama öldüm. Ve Max öldü. Ben yemeyelim. Tamam, Frank gelmiş.
I like trees.
Hop hop. Güzel. Şimdi şöyle yapacağım. Topu engelleyecek bir hamle.
Commence.
Yanlış oldu. Ama bir şey olmaz. Sonuçta bizde Frank var. O avantajım. Sprout'u bir alamadım gitti ya. Güzel. Hadi ne olur. Atabileyim. Ne olur. Sprout'un dibine girdim. Ve hayır ya. Bir kez daha. Hadi be. Atıyordum. Çok az kalmış. Atacağız. İnanıyorum. Aa.
Programming error.
Hayır. Güzel. Ve golü attık. Güzel. Kazandık. 9200 kupa oldum. Evet. Videom bu kadardı.
I like trees.
Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.